Babanla ilişkin nasıl? Yaşıyor değil mi?
Arkadaşım yaşıyor hayatta. Onlar da genç yaşta boşanmışlar.
Allah uzun ömür versin. Hı hı.
Arkadaşım yani biz baba kız ilişkisinden daha çok hani arkadaşlık ilişkisi kurduğum bir yerdeyim.
Hı.
Var geçmişle ilgili çok hikayelerimiz. Böyle ben onları dile getirip onları üzmek istediğim bir yerdeyim. Ama ben hep mesela şöyle bir yerden yola çıktım. Ebeveynlik hikayesine bakarken hiç biz anne baba olurken işte nasıl ebeveyn olacağız, şöyle olacağız, nasıl olmayacağımla ilgilendiğim bazı şeylerim vardı.
Hı hı.
O hikayelerle ilgileniyorum. Böyle bir yerden.
Şimdi boşanma bu ülkede çok kolay konuşulan bir şey değil.
Değil.
Çok güzel becerdiniz anne baba kalmayı.
Hı.
Geçen gün Uraz'la da bunu konuştuk hatta. Dedi ki biz aileyiz ölene kadar. Bunu unutmuyoruz birbirimizle ilgili ve gerçekten saygı duyuyoruz alanlarımıza. Bunu biraz zaman aldı öğrenmemiz ama öğrendik.
Evet.
Nasıl becerdin bir anne olarak ve özellikle kadın olarak? Çünkü boşanma kısmında kadın alanını daha zor belirliyor.
Tabii ki.
Erkek hemen belirliyor.
Ve hiç adil değil zaten.
Hiç adil değil ve kadın olarak alanını kurmak da hiç adil bir yerde değil. Nasıl becerdin?
Ya bir kere çok seviyorum. Yani onun da beni çok seviyor. Yani hiçbir şüphem yoktu. Buna bence boşanma kararı, biz çok hızlı karar verdik. Karar esnasında da birbirimizi bu kadar sevmemiz bence çok büyük bir etkendi. İnsan olarak. Ve biz yani
Ama burada kadın erkek değil, insan olarak sevdiğimizi söyleyelim.
evet yani çok.
Çünkü bu sefer diyecekler ki seviyordunuz niye boşandınız? Öyle bir şey değil bu.
Hayır, hayır, hiç çok kıymet verdiğimiz ve ben hep söylerim bizim yani genç yaşımızda, çok genç yaşta evlenip çok genç yaşta anne olduk ve böyle çok baba olduk.
Aynen.
Çok heyecanlı tipleriz. İkimiz de öyle yani.
Evet, benziyorsunuz gerçekten.
Bugün ikimiz de çok benziyoruz. Aynı burcuz falan yani böyle şeyiz. O yüzden bu bizim için aslında beklenen bir şeydi. Yani bir gün yani şunu kendi aramızda konuşuyorduk. Yani bu kadar aşık olup her şey bu kadar yüksek gidemez bu yani bir yerde. Bu başka bir patlayacak.
Lastik patlayacak.
Ben hep en büyük, benim en azından şahsi kadın olarak hayatta geçmiş travmalarımdan dolayı söyleyebilirim. En büyük sebebin dürüstlük olduğunu düşünüyorum. Hiç birbirimize yalan söylemedik. Ve bu o yüzden muazzam bir saygıya sebep oluyor.
Müthiş bir şey.
Yani ne kadar kızarsan kız, ne kadar öfke, ne kadar kırıl, incin, param, hiçbir şey diyemezsin ki her şey çok dürüst. Bence benim kadın olarak en büyük avantajım oydu. Yani dürüst olunduğuna çok emin olduğum bir iletişim var. Olmadı. Yani şimdi burada bunun üzerine incinsen, parçalansan, yerle yeksansen, kırsan, döksen ki boşanırken bu çok kadının elinde. Erkeğin değil yani boşanırken kadın istese bütün dünyaları da yıkabilir, isterse toz pembe de yapabilir bunu.
Tabii.
Ne gerek var ki? Bu kadar dürüst bir adam var karşımda, bu kadar güzel hislerle, bu kadar güzel bir çocuk evlat dünyaya getirmişim. O yüzden ilk bir sene çok zorlandık biz de. Yani şey olarak zorlandık. Birbirimize bu kadar saygı duyduğumuz, dürüst olduğumuz, bu kadar Yüksek bir dünyadan çıkıp bir anda burayı soğutmak çok zor bir şey. Çekildik ikimiz de kabuğumuza o dünyada, birbirimize de.
Hmm.
Ada da çok daha küçüktü. Yani bu kadar ortak paylaşım yapmamız gereken bir dünya yoktu. Bir gün buna hayal ediyorduk ama boşandığımız zaman bu kadar değildi zaten.
Tabii.
O birbirimize duyduğumuz saygı, sevgiyle iş bir noktada bir de bizim ortak bir arkadaş grubumuz var. Aile gibi olduğumuz yani oralar ben mesela hep ben böyle yaptım mesela, çekildim. Yani her şeyden uzaklaştım ve çekildim. Ve herkes bir kafasını dinlesin, bir ne yaşadığımızı farkına varsın dediğim bir iki senemiz oldu bizim tabii.
Hmm. Mantıklı. Oo, 2 sene.
Yani 1,5-2 sene çok rahat. Ondan sonra biz yeniden tekrar hiç o arada bir şey olmadığı, bir kızgınlık olmadığı için o aradan sonra tekrar arkadaşlarımız, hepimiz, çocuklarımız büyüyor. Beraber çocuk dünyaya getirmişiz. Ay hadi hep beraber, beraber iş mi yapalım, beraber şurası derken yeniden bir araya gelmeye başladık ve şöyle bir şey oldu. Ben yani şöyle bir şey tabii okundu kazadan sonra. Biz kazadan sonra sanki yeniden arkadaş olmuşuz gibi okundu.
Evet.
Aslında hiç alakası yok. Yani biz ilk günden beri hep böyleydik.
Evet.
Sadece kaza anında bizim emin olduğumuz bir şey vardı. Hep söylüyorum yani benim başıma bir şey gelse ben Uraz'ı arardım. Uraz bunu biliyor.
Tabii.
Uraz'ın başına gelse o beni arar, o bunu biliyor. Bunu sadece boşanırken şov yapıyoruz zannediliyordu. Bunun gerçek olduğu oturdu.
Evet.
Bence tek değişiklik bu.
Peki hayatına biri girse gene aynı düzende devam edebilecek misin? Ya da hayatına giren biri bunu kabul... Çünkü bu fazla medeniyet ya.
Bilmiyorum. <chuckles> Çok. Bu zor. Yani bilmiyorum.
Saygı ve insan sevgisini kaybetmeden evlatlar için devam etmek.
Çok mümkün, çok, evet. Ya işte orada biraz yani öfkeyi ne kadar biriktirdiğin hani ne kadar da alakalı.
Bunu konuşabilmek. Değil mi?
Yani benim mesela o manada da biz çok rahattık. Yani hani işte o dürüstlük dediğim o ya zaten birikmiş bir öfkem yok ki kişiye karşı.
Evet.
Hani orada şu anda mesela şu anda yani ben başka bir eski sevgilim diyeyim, eşim diyeyim. Mesela çok daha kızgın ve öfkeli olduğum ve arkadaş olamayacağım insanlar var hayatımda. Çünkü o yaşanmışlık onu getirdiği bir yerden.
Evet.
Benim bu yaşanmışlığımda bu yok ki, tertemiz bir şey benim için. Ve dünyanın en güzel şeyi var yanımda.
Evet.
Hani yani o yüzden orada benim için hiçbir şey yok.
Çok güzelsin.
Hiçbir soru işareti. Ay teşekkür ederim.
Yani gerçekten seni tanıdığım için çok mutluyum.
Ya teşekkür ederim.
Ne kadar çiçek açtı içimde, kalbimde seni tanıdığım için.
Teşekkür ederim.
Ve tabii orada da ebeveyn olarak şu kıymetli, söylediğin tüm sosyal mecralar gerçekten bir ebeveyn olarak çok tedirginlik duyduğumuz mecralar.
Merak ediyorum o yüzden.
Aynen.
Evet. <chuckles> Evet.
Hassas bir ebeveyn olarak görüyorum zekanı oradaki.
Evet. Ne oluyor orada çocuklar tam olarak?
Evet, çok güzel bir zeka, buna hepimizin ihtiyacı var.
<chuckles>
Bu anlamda da bir anne olarak anneliğine teşekkür ederim.
Evet. <chuckles> Ben teşekkür